Hepinize merhaba. Ben bugün miniş aldım. Onu açacağız. Miniş bu. Miniş bu. Ve arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi bunu açmaya çalışalım. Açıp geliyorum çünkü bir elimle telefonu tutuyorum. Telefon tutacağım yok. Bu arada başka bir yere geçtim. Ben açtım burayı böyle. Şunu şöyle çıkaralım. Aa. Ben bunu alıp geliyorum. Arkadaşlar miniş burada. Şöyle bir şeyler çıktı. Bunlara bakalım. Ben hangisini almışım acaba? Bekle bakalım. Aa, burada limon var. Evet. Başka? Ben hangisini almışım acaba? Benimki nerede? Benimki burada değil galiba ama açıkçası bir yer daha mı var yoksa, bekle. Bir dakika, bakıp geliyorum. Arkadaşlar arkasında da varmış. Benimki burada. Evet, bunu katladım, koydum. Evet, minişimizin kartı böyle. Kodlarını nereye koyacağımı bilmiyorum. Saklayacağım onları. Evet, bunu açalım şimdi. Evet, açıyorum. Açamıyorum. Makasa ihtiyacım var. O yüzden almıştım. Evet, bir şey açtım bu arada. Of, çok güzel. Ay, çok iyi. Hayatımda aldığım dünyanın en güzel minişi. Ya şu an iki tane erkek karakterim oldu. Bu kızmış. Allah. Bu kızmış. Neyse boş ver, ne olacak. Evet, bir tane de bundan var. Bitti. Görüşürüz.